Evet, sülüs satır ilk ders Temmet'il Hurûf. Evet, bu R'ye geçiş olduğu zaman daha düz esneklik var. Burada daha erken ayrılıyor. Şurada bir S var şu altta da. Şu ağız kısmı daha açık. R kısa tabii. H'dan sonra R böyle olursa biraz kısa olur. Çok normal boyutundan biraz kısa olur. Temmet'il Hurûf harfler tamam oldu. Evet, burada bir kalın ötre koymuş. Bazen boşlukları doldurmak için satır üstlerinde böyle hareke az olduğu zaman, üstün falan olmadığı zaman ötreyi kalın koyarız. Üstün varsa üstünü kalın koyabiliriz. Bir avnillah. Tabi satırda kelimelerin, harflerin birbirine kaynaşması, birbirine böyle değerek, birbirini e, güzel, rahatsız etmeyecek e, şekilde bağlantılar yaparak satır oluşturmaya çalışırız. Şimdi bir avnillah derken nunu Şevki Efendi biraz büyük yapmış. Çünkü içine lafzatullah, Allah kelimesini sığdırmış. Şöyle yapmış.
Lafzatullah'ın ikinci kısmı az daha geniş. Şu hizaya kadar çıktığımız zaman döndük. Bu H'nin son kısmında üçte bir kalem kalem biraz kaldırarak şurayı az ince yapıyoruz. Bi'avnillahil meliki. Evet, Elif'i de H'nin ortasına denk getirmeye çalıştık. Evet, melik derken mimi de şu H'ye değdirebiliriz. Şöyle döndük iki harekette. Biraz aşağı doğru ineceğiz burada. Şöyle. Bunda birazcık daha aşağı iniyoruz hizadan. Azıcık şöyle iniyoruz aşağı. Oradan döneceğiz. Şöyle bir buçuk, iki nokta zor sığacak şekilde ara var. Bir buçuk nokta diyelim. Şöyle geldik. Melikil Azizir Rauf. Azizir Rauf.
Evet, önü açık yani mursel dediğimiz vav'dan yapacağız. Mursel yani böyle dönmeyen, düz giden vav'lara mursel vav denir. F'de satır sonu şöyle Şevki Efendi kısa bırakmış. Biz de öyle yine kısa bırakalım. Evet, şöyle harekelendirecek olursak kalemi sağa yatırıp şöyle yaptık. Üçte bir kalemle. Sülüs zaten kelime anlamında üçte bir salis, sülüs. Salis üç. Sülüs de üçte bir. Mimi şöyle mühmel harf dediğimiz yani bazı harflerin işaretlerini yapıyoruz. Mimin altına mim mesela yapılıyor. Cezim. Sonra tirfil dediğimiz şu işaret. Bu alttan birleştirilebilir de. Şöyle sülüste böyle ayrı bırakılıyor da celi'yi de birleştiriyor celi yazılarda. Hurufe
Ya hiç öyle şeyler deme ya. Allah Allah.
bi avnillahi.
Lan gidiyor.
Evet, şöyle yapalım. Sıla yani vasıl hemzesi dediğimiz e, okunmayan eliflerde sıla işareti yazılır. Vasıl hemzesi yani geçilen, okunmayan.
Maçı zaten biz sinirliyiz. Bir şey fark etmiyor. Daha çok sinirli.
H'nin üzerine H işareti şöyle yapılır.
Aynen ya, sinirlenmeyelim. Soğukkanlı olalım. Evet kanka. Yani bu maçı da çevirirseniz ne diyeyim ben de.
Şöyle yapalım. Mimin altına şu mimden de yapılabilir.
Var ya, bu maçı çevirelim, beş milyon T L vereceğim size.
Evet, kef hemzesi dediğimiz kef işareti şöyle kalemin ucuyla.
Çevirin beş milyon T L.
Kısa bir boru kef gibi.
beş milyon.
Diğer işaretten de var. O normal kalem kalınlığında böyle dar yerlere de hareke kalemiyle boru kefin kısasını yaparız. Aziz Rauf.
Bak bu maçı çevirin beş milyon, yemin ederim beş milyon.
Yine burada vasıl hemzesi sıla diyeceğiz. Aziz Rauf.
Ne dedim bak? Kazanamayacağımız için.
Tamam, kaybedeceğimiz için dedim zaten.
Sirra ve F.